Fatih Altaylı, yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç, fatih altaylı nokta com nokta tr. İstanbul konseri iptal edilmez miydi? Fazıl Say'ın İsviçre'de bir festivale katılımı, festivali organize eden İsviçre Migros'un talebi üzerine engellendi. Gerekçe, Say'ın Hamas-İsrail savaşında şaşırtıcı derecede makul bir tutum izleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve dolaylı olarak da barışa verdiği destek. Say'ın ne aşırı bir söylemi var ne de İsrail'e yönelik saldırgan bir tavrı. Tek kusuru barıştan yana olmak, sivil katliamına karşı çıkmak. Fazıl Say'ın festivalden atıldığını açıklaması üzerine iktidar kanadından da tepkiler geldi ve Ömer Çelik konserlerin iptal edilmesini kınadı. İyi de iptal edilen sadece Fazıl Say'ın İsviçre'deki konserleri değil ki. Mesela Fazıl'ın aynı günlerde İstanbul'da bir konseri olsaydı o da iptal edilecekti. Bizim memleketin sanatla sanatçı, müzikle müzisyenle ne derdi olduğunu anlamakta zorlanıyorum. Ne zaman tatsız bir olay meydana gelse ilk akla gelen konserleri durdurmak, engellemek. Kardeşim, hiç düşünmüyor musunuz bu insanlar ne yiyip ne içiyor? Bir konser için aylar süren hazırlıklar yapılmış, kiralar ödenmiş, ses ve ışık sistemleri kiralanmış, kurulmuş, biletler satılmış, müzisyeninden büfecisine, getir götürücüsünden temizlikçisine kadar yüzlerce insan bu işten ekmek yiyecek. Sanatçı belki de yıl boyunca o iki konsere hazırlanmış. O sırada Hamas İsrail'e saldırmış, İsrail Hamas yüzünden sivil Filistinlileri öldürmeye başlamış. Hop, konserler iptal. Hayat her alanda sürüyor. İhracat serbest, ithalat serbest, fabrikalar açık, ofisler açık. Herkes işine gücüne gidebiliyor ama konser yasak. Sanatçıysan işini yapman yasak. Paranı o işten kazanıyorsan yasak. Bazıları diyor ki ne var canım, çok para kazanıyorlar zaten. İki günde kazanmayıversinler. Onlar kazanmasın peki. Ya yanlarındakiler? Yevmiye ile çalışanlar? O konser salonlarının çalışanları, yatırımcıları, ışıkçılar, sesçiler, biletçiler, temizlikçiler, taşımacılar, onlar insan değil mi? Onların çoluğu çocuğu, ev kirası, kredi kartı borcu, okul taksidi yok mu? Ey iktidar sahipleri! Fazıl Say'ın size hak verdiği için İsviçre'deki konserinin iptaline elbette tepki gösterin. Ama önce siz kendi ülkenizdeki konserleri iptal etmemeyi öğrenin. Sanat bir eğlence değildir, bir ihtiyaçtır. Bilin. Kadın kadının kurdu mu? Hep anlamadığımız, kadına yönelik bu denli baskı ve şiddet barındıran bir erkek güruhunun nasıl ortaya çıktığı. Yanıtını Gelecek Partisi Milletvekili Sema Silkin Ünden öğrendik. Bu yaratık geçenlerde öyle bir laf etti ki bu kadının yetiştirdiği çocuk işte bu kafayla büyür dedik. Hatırlıyorsunuzdur, Hamas'ın İsrail'e saldırdığı ilk günün hafızalara kazınan fotoğrafları arasında iç çamaşırlarıyla bir kamyonetin kasasına Hamas pislikleri arasına yatırılmış bir genç kadının fotoğrafı yer alıyordu.
Militanlar kadının sağını solunu sıkıştırıyor, birileri de genç kadının o sırada cansız olduğunu düşündüğümüz bedenine tükürüyordu. İşte ne yazık ki Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bu milleti temsil eden Sema Silkin Ün bu fotoğrafla ilgili olarak kıyafeti bir iç çamaşırı türevi olan biri üzerinden dünyayı ayağa kaldıranlar diye başlayan bir cümle kurdu. Bakar mısınız yaklaşımdaki aşağılıklığa? Kıyafeti bir iç çamaşırı türevi ise her türlü muameleye layık görülüyor hem de bir kadın tarafından. Üstelik de kıyafetinin ne olduğunu bilmemize imkan yok. Belli ki kıyafetleri parçalanmış. Bir kadın başka bir kadına nasıl davranılması gerektiğini kıyafeti üzerinden kodluyor ve kıyafeti kendi kıyafet anlayışına uygun değilse parçalanmasını, tecavüze uğramasını, kaçırılmasını, işkence görmesini normalleştiriyor. Şimdi siz düşünün, böyle bir kadının yetiştireceği evlat nasıl bir kafayla ortaya çıkar? Bence bu ülkede kadınların çektiği acıların en önemli nedeni erkekler değil, zannederim diğer kadınlar. Sema Silkin Ün gibi olanlar. Tabii bunlara kadın ya da insan diyebiliyorsak. Ne zaman insan oluruz? Hırsızlara imkan sağlayanın hırsız olmadığını söylemesi komik geldiği zaman. Fatih Altaylı.